Burada tartışılan konu Türk öğrencileri yahut Türk aydınları yabancı dil öğrenmesin konusu değil. Buna bir itirazımız yok. Türk aydınları da elbette yabancı dil öğrenecekler. Yabancı dil demek yeni ufuklar demektir. Yabancı dil öğrenen bir insan başka ülkelerin kültürleriyle iletişim kurar, onlardan alabileceğini alır, verebileceğini verir. Kendi hesabıma ben yabancı dil öğrenmeseydim birçok şeyleri bilemeyecektim. Çünkü o zaman o kitaplar Türkçe'ye çevrilmiyordu. Bu bakımdan yabancı dil öğrenmek ayrı bir şeydir. Siz kendi kültürünüzde, kendi hayatınızda yabancı dili öğrenirsiniz ve ondan yararlanırsınız. Yabancı dille öğretim yapmak çok farklı bir şeydir. Yabancı dille öğretim yaptığınız takdirde büyük ölçüde kitaplar yabancıdır. Yabancı kitaplar kendisini sana kabul ettirir. İkincisi, öğretmenlerin önemli bir kısmı yabancı olabilir veya o ülkelerde yetişmiş öğretmenlerdir. Onlar da size yabancı bir kültürü aşılarlar ve siz kendi ülkenize yabancılaşırsınız. Aradaki çok önemli bir farktır. Bu bakımdan bu konuştuklarımızdan ki hayli yankı uyandırdı, şöyle bir anlam çıkarmak çok yanlıştır. Bunlar bir insanın dil öğrenmesine de karşılar. Hayır, öyle bir şey yok. Dil öğrenmesine kimsenin karşı değiliz. Kimsenin de karşı olamayız zaten. Dil öğrenmek önemli bir şeydir. Öğrenilmesinde yarar vardır. Ama yabancı dille tedrisat çok kötü sonuçlar getirebilir. Hele bizdeki uygulamanın bir takım yanlışları, eksikleri ve noksanlıkları olduğu da görülmektedir memleketin çıkarları açısından.